Ya yok artık ya.
B, one, one, one going B.
Abi şey.
Sağına dikkat et. İbne ana. Orospu herif kaç tane Zeus attı ya. Sol sol.
Arka.
Ananı satayım.
Oy.
Burada.
Long push.
Ben arkalarındayım. Xbox'a çıkınca vuracağım onu.
Uy Serhat kötü mü? Yok yavrum. Oh my god.
One long, one long. Daha mid pushlamaz ya.
Geliyor.
Flash.
Noel Baba nerede?
Ben kimi öldürdüm? <laughs>
Abi var ya, yemin ediyorum o sıçacağım ya.
Abi beni öldürüyorlar beni.
Bedirhan!
İki.
Bedirhan beni niye
Adam.
Ya.
Kanka ölmüyorlar ki. Oy karbon gitti.
Da hasar vermişim, neyin ne bu diye. Ha bu ya Aslan Sercan'ım.
Amına koyayım. Ya kanka bugün bir tuvaletim geldi, bir tuvaletim geldi ama yapamadım.
Be, be clear, be clear.
Kobi kobi kobi.
Number one.
Niye ben öncü gibi gidiyorum amına koyayım?
Serhat gel gel Serhat gel Serhat. Amına koydu Serhat. What are?
Gel amına koyayım gel gel adam yok gel.
Rampa.
Santrafor gol atabilir.
Long rampa.
Hayır adama hesap attım kaydettim.
Midde, middeki de silah vardı.
O yüzden yemin edemem.
Dark sağ, dark sağ.
Nerede kardeşim ben?
Hileyi kapat lan. Abi kim? Geç. Geç geç geç.
Öldü.
Kanka bir tane long var. Burada.
Flash. Bura flash at.
Geleyim Batu yardıma sana.
Yok.
Ananı sikeyim, gelemem.
Saldım ben geliyorum.
Gelemem kanka. Mid, mid kapı var, mid kapı. Mid kapı var, lower var.
Nice.
Aynen P
Hiç short long'dan vurdu adam beni.
İle ile.
Hile. Kesin hile. Serhat.
Babacına.
Ya bu ne ya?
Short mu görmüştüm?
Oy.
Oh my god.
Beyler orada bir ben yok.
Ben
Niye atıyorsun bura, salak mısın?
yanlış oldu o yüzden.
Ananı sikim yok. De low, şey de low. Ha. Bir low öldü.
Ya bana neden hesap <laughs> orospu çocuğu ya sağda bir yerde. Helal. <laughs> Okudum çocuğu ya.
Sergio.
Ne gözükmüyorsun? Nereden sıkıyorsun?
Tik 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 tik. Neler yaşadım ben orada. Ananı sikeyim.
<laughs>
Yardım edin.
Klip alsana burayı.
Neyle alt?
Kaç sağda diye gördüm yanlış değilsem. Bir daha çek, daha çek, çek.
Kanka şuraya bir molotof.
Ananı sikeyim Serhat ben ya.
Ay. <laughs> Klip al klip.
Sola gitti, ben ne yapayım ama?
Second box'ta adam var. İkinci kutuda. A W P. Ninja bir tane daha var.
Amına kodum bir dur ya. Yanımdaki bana vuruyor amına koyayım.
Ninja'da adam vardı. Ninja'yı vurdunuz mu?
Al.
Vurdum ben, iki short vurdum. Bir... Ya long geldi ya, bir canı var.
İçimden geçirdim harbi.
Öl öl. Serhat bıçak. Geldi Serhat.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Abi.
Lan bıçaklayacaktın amına koyayım. Niye ikinciyi bıçağı bıraktın?
<laughs> Ben izliyordum.
Ah kafayı yiyeceğim abi.
<laughs>
<laughs> Klip alsana onu.
Yapacak bir şey yok, ölecek. Geliyor geliyor. Serhat geliyor. <laughs>
<laughs>
Kim o? Hangisi?
Patron ya bu baya başka ya, yabancı o.
Arka arka double. Oy.
<laughs> Anasını amına. Nice. <laughs> Ananı avradı.
<laughs>
Biraz açılır gibi yap hafiften.
İnan.
Adamı vurduğuma bak.
Serhat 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 yallah yallah.
P K Serhat.
Serhat Serhat.
Ya aşağı geldi geldi geldi.
Geliyor.
Almaya
Gireceğim mi zaman? Oy. Hileyi kapat. Hileyi kapat. Ace ver. Ace ace. Go ace go ace. Get. Oh, still. Nice ace. Orospu yaptı.
Vay.
Nice.
One more. One more lower.
Bir canım.
Headshot yetmiş dokuz.
Long double door.
Serhat git bıçaklayalım amına koyayım. Yürü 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 yürü.
Bıçaklayamaz Serhat, vuracak.
Salak amına kulaklığı yok
Öyle.
<laughs>
gerizekalı.
Nice. E, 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 hiç silah almaya çalışma, hiç silah almaya çalışma. Direkt kafa atıyor. Abi.
E, ne yapıyorsunuz? Nasıl verebiliyorsunuz anlamış değilim ya.
Ölme.
Ölün amına koyayım site'da, vermeyin orayı ya.
Çık önümden. <laughs> Karbon attım amına koyayım.
Ya adam bile silahın ismini Fatih Sultan Mehmet koymuş ya.
Tam karşında. Oy. Oy.
Go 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 orange.
Sağ.
Kar kar kar. Don't pick, don't pick purple.
Ve bilerek götür.
Kar var, kar var. iki B, iki B, iki B. iki B al bombayı. Oy.
<laughs> Bak böyle vuracaksın. Bak böyle.
Oy.
Ulan adamla karşı karşıya geldik. <laughs>
Bak bak.
B T S açayım.
Nice. Maybe car, maybe car.
Boom.
Nice.
Low.
Lower, lower, lower.
Short kes. Mid low öldü.
Aşağı.
Senin sülaleni sikeyim ben. Yanıcıdan geçti piç. Long da geldi.
Bir tane daha short öldürdüm.
Atmam Biri low daha.
Enayi son mermime kalktı amına.
İki tane daha bok dead. Ya aman abi üç hit dedi önüme düştü.
Ben ne oldu?
Önüme düştü. Oha lan!
Aa siktir lan. Ya lan oradan. Tık dedi adam öldü. Keşke bir tanesi geri gelse.
Helal oğlum ha.
<laughs> Ya ben
Arkam varmış lan, sağ varmış. Bıçak at, bıçak at. Knife, knife, knife.
Two or three now.
Böyle bir şey yok, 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 böyle bir şey yok.
var,
In smoke, in smoke, in smoke.
Ay.
Al işte. Geldi rampa. İki tane daha, iki tane daha. Canı az da onu canı. La canı az da.
Ananı sikeyim ya. <laughs> Ne yapayım ben de amına koyayım.
Flash attım. İyi adam asist verdi. Oy. <laughs> Long geldi. Helal.
Short.
Oy. Kanka benim canım bir.
Şuraya bakın bir. Çok güzel.
Yat aşağı.
Short, short smoke atıyor short.